Bu fasulye yedi buçuk lira, bu fasulye yedi buçuk lira. Hem oynasın, hem kaynasın, hem oynasın, hem kaynasın. Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan. Kapadokya'dayız, burası Kaymaklı. Bildiğiniz gibi buralarda patates, fasulye ne ararsanız mevcut. Meşhur mu meşhur. Şu anda tam da kuru fasulyenin ekim zamanı. Gök gürülüyor, yağmur var ama hava mis gibi. Bakalım burada traktörlerle ne yapıyorlar, ekim nasıl oluyor, hasatı ne zaman olacak, nasıl öğreneceğiz? Tabii ki çalışan birini bulmamız lazım. Peki bu traktörün sahibi nerede acaba? Abi! Abi! Adını da bilmiyorum ki. Abi!
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İzinsiz tarlana girdik. Hakkını helal et.
Helal olsun ne demek.
Bol bereketli olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Abi sen fasulyeci misin?
Evet.
Fasulyeci olmak nasıl bir duygu abi?
Vallahi güzel bir duygu. Ettik kendimize. Hobi olarak yapıyoruz.
Hobi mi?
Aşağı yukarı hobi sayılır bize.
Peki gerçek işiniz ne?
Gerçek patatesçiyiz.
Ha, yani patates daha mı önemli?
Patates daha önemli, daha verimli o.
Öyle mi?
Bu eziyetli iş biraz.
Fasulye mi?
Evet. Taze çocuğa benzer fasulye.
Ha. Taze.
İlaç atarsan verim alırsın, ilaç atmazsan alamazsın bunda.
Abi adı ne?
Mehmet Ali.
Patates Nevşehir'de, bu bölgede çok meşhur.
Evet.
Onu biliyoruz. Peki kuru fasulyenin e, önemine zor olduğunu söylüyorsun ama hani ikisinin arasındaki fark ne? Neden daha e, patates daha mı çok satılıyor, daha mı pahalı?
Ya
Bu piyasa nasıl?
patates şöyle, e, patates de bizde kanser diye bir patates şekil değişikliği oldu.
Ne oldu abi?
Kanser diyorlar. Şekil değişikliği. E, patateslerde hastalandı.
Patateslerde mi? Patatesler hastalandı ha. Aa, ee?
Topraklarımız hastalandı aşağı yukarı.
Ne zaman?
Ne zaman? doksan beşlerden belli.
Tüm Nevşehir'de mi hastalandı topraklar?
Aşağı yukarı.
Ee?
İşte buna dengesiz ilaç ne atıyorlar? Mesela bir çeşit var. Melody bir çeşit, Albert, bir de ne? Van Gogh diye bir çeşit var. O hastalığa dayanıyor.
Ha, ee?
Onları da ekiyoruz ekseri.
Ha,
Ama fasulye işte onda verim daha iyi oluyor.
Şimdi patates hastalanınca kanser hastalığına yakalandı, şekli bozuldu. Siz de fasulyeye döndünüz.
Fasulyeye döndük.
Ee, ama şu anda patates yetişiyor hala değil mi?
Ayrıyeten. Ekiyoruz, evet, ektik şuraya.
Peki hala hasta mı patatesler?
Yok şimdi hastalanmaz. Söküm zamanı hastalanır. Ara sıra sil çıkar patateste.
Ha, ama şu anda bir şey yok.
Şu anda bir şey olmaz.
Ha, öyle deme abi ya. Buraların patatesi nerede var?
Meşhur, meşhur adı Nevşehir patatesini duracaksın.
Meşhur tabii.
Çünkü Niğde'ne sonradan patatesçi oldu.
Aynen. Doğru.
Esas Nevşehir bölgesi patatesçi.
Doğru vallahi aynen.
Önceden.
Peki abi fasulye niye zor? Ay yağmur yağıyor ya.
Fasulye inşallah.
Yağacak mı artık ya? Yağıyor mu anlamadım.
Aman biraz yağmasın. Fasulyenin çürür o zaman.
Öyle mi?
He, fazla yağmur yağdı mı çürüme yapar bu. Tekrar baştan ekmemiz lazım.
Ay. Şimdi yağarsa tekrar mı ekeceksin?
Şiddetli yağarsa çürüme yapar.
Ay, çiselerse sorun yok.
Onda sorun olmaz.
Peki Ali amca, bak kaçtır soruyorum. Fasulye neden zor?
Fasulye diyor mu? Taze suyu büyütmeye benzer.
Hmm. Patates?
Patates öyle değil.
Ve o neye benzer?
O genç adama benzer o. Gübreye suyu verirsen o olur. Ama fasulye de ilacı atacaksın mecbur.
Aha.
Ee, bu aşağı yukarı bir ay sonra çıkacak fasulye bir ilacı atacaksın. Bir atmazsan, ilacı atmazsan fasulye boy olmaz, verim olmaz. Yaptığın işten boşa gider hep.
Abi bu bildiğimiz fasulye değil mi? Bunun cinsi ne?
Evet. Bu üstün kırk iki.
Ne kırk iki?
Üstün kırk iki.
Üstün kırk iki.
Evet.
Peki fasulyede kaç çeşit böyle çeşit var?
Nirvana var, Alberto var. Bir de bizim yerli fasulyemiz var, büyük fasulyelerimiz. Onun ismini bilmiyorum ama.
Aha. Peki en lezzetlisi hangisi olur?
Alberto.
Alberto mu? Peki.
Üstün kırk iki lezzetli olur. Suyu çok çeker ama lezzeti güzel olur. Ama düdükle atıyor, yirmi dakikada kaynatacaksın. on beş dakika kaynatacaksın, bir su ekleyeceksin. on beş dakika sonra tekrar kapatacaksın.
Peki.
yirmi dakikada iş biter bunun.
Peki. Peki kırk iki olduğunu bunu nasıl anlayacağız? Ufak ufak olmasından mı?
Yok, şeyler var, kağıtlar var üstünde, ondan biliyoruz biz.
Ha, böyle bir tipine bakınca anlaşılmıyor.
Böyle bilemiyoruz.
Ha. Peki abi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Kuru fasulyenin faydaları nelerdir?
<laughs> Hiç sorma onu bana. Ben bilmiyorum ki ya.
Niye? Bilmiyor musun?
Yok ya.
Hem satıyorsun para kazanıyorsun hem faydalarını bilmiyorsun abi ya.
Ya. Vallahi bilmiyorum ya.
Bakliyat en önemli bakliyat ya.
Bakliyat, en iyi bakliyat.
Evet.
Vallahi pek bilgim yok o kadar konuda ya.
Türk mutfağında olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz illa ki.
Değil mi? Her hafta.
Zenginin sofrasında olur, garibanın sofrasında olur.
Aynen.
He.
Kuru fasulyeyi haftada bir günde olsa pişirirsin.
Evet.
Yanına bulgur pilavını yaparsın şehriyeli.
Kesin. Şehriyeli.
Bir de soğanını kırarsın bir baş.
Nevşehir soğanı kıracaksın. Büyük soğanı, Adana soğanı kırmayacaksın.
Abi nereden bilelim biz o kadarını bilemeyiz.
Aa, Nevşehir soğanından bir lezzete bakacaksın.
Abi şimdi Nevşehir'in soğanı mı, patatesi mi, fasulyesi mi? Karar ver.
Patates.
Biz gözümüzü patatesine açtık.
O da hastalandı.
Hastalandı ama yine de sağ ol, yine de ekiyoruz.
Tamam, geçmiş olsun. Tabii ki de.
Çeşitlerden ekiyoruz mecburiyetten.
Tamam.
Verim almak için.
Tamam.
Para kazanmak için mecbur ek- ekmemiz lazım.
Soğanı mı seviyorsun, e, fasulyeyi?
Fasulye.
Öyle mi? Ama şimdi fasulye de soğansız olmaz ki abi.
Evet. İlla ki.
Değil mi? Yanında mantı mı?
Yanında da bir mantı olacak üstüne de. He. <laughs>
Abo he, öyle mi?
Evet.
Ne arıyor?
Ne arıyorsun ya? Ana.
Anam, buraların şivesi de çok tatlıdır kız.
Çok tatlı. Evet kız. Benim bir asker arkadaşım var. Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Ne bileyim ne arıyorsun işte. Öyle ne arıyorsun?
Örgü örüyorum.
Ya örgü örüyoruz. Patates ekiyoruz. <laughs>
Ali amca seni çok işinden alıkoydum. Yağmur da yağacak ama biz biraz seninle çalışalım.
Allah razı yok.
Ben sana nasıl yardımcı olabilirim? Söyle Ali amcacığım.
Nasıl yardım ediyorsunuz? Boş versiniz devam edersiniz. Fasulyeyi ekersiniz.
Traktörü ben mi süreyim?
Evet.
Tamam.
Samet oğlum.
Ama bir şey söyleyeceğim Ali amca, ben hiç böyle şeyleri sürmedim, bilmiyorum ha.
Efendim. Otomatik her şey kafanı yorma. Sadece direksiyon tutacaksın sen.
Aa, iyi, iyi şoförlüğüm vardır bak, direksiyonda üstüme tanımam.
<laughs> Tamam.
Şoför Nebahat derler bana.
Evet.
Ali amcacığım, ama ben bu fasulyeleri nasıl döktüreceğim?
Size o fasulye kendi atacak makine.
Ha, makine onda mı yapıyor?
Evet.
Ya bu teknolojinin ne kadar ilerledi değil mi?
Teknoloji. Şimdi hanımlar hep evde kaldı, duruyorlar şimdi. Hep teknoloji evinde iş. Zaten teknoloji uyum sağlamazsan geride kalırsın. Mecbur uyum sağlıyorsun.
Doğru. Abi ne iyi oldu işte ya, hanımlar yoruluyordu ya, günah ya.
Evet. Aa.
Evde çalışıyorlardı, tarlada çalışıyorlardı, günah ya vallahi ya.
Burada çalışıyorlar. Evet, evet.
Canlarım benim.
Ya.
Hiç onlara ne zaman?
Yok onlar daha zamanı var. Çapaya gelecek onlar.
Nerede, ne zaman?
Bir ay sonra çapamız var.
Aa, yenge geliyor mu?
Fasulye çıktı. Yenge baştan da işçiler gelir. Urfalılar gelir.
Hı hı.
Baştan da sularını, yemeklerini telafi eder, yapar.
Yapar. Hı hı.
O gezer. Mesela şu ot kaldı tarif eder onlara. Yol gösterir.
O sana yardıma geliyor, sen evde ona yardım ediyor musun?
Allah. İlla ki.
Kuru fasulye yapar mısın?
Yaparım.
Gerçekten.
Vallahi yaparım ya. Ah.
Güzel yapar mısın?
Yok o kadar değil. Hanım kadar değil.
Peki içine kuru fasulyenin ne koyarsın? Etli mi etsiz mi?
Etsiz havucuna fasulye tamam bana.
Hadi ya.
He.
Etsiz kuru fasulye güzel olur mu ya?
O çölmekte olur tandırda bizim. Eski tandırlar vardı.
Hadi ya.
He, tandıra atarsın onu. Tandırı e, önce kaymak yaparlar tamam mı?
Tandırı nereden bulak Ali amcacığım ya?
<laughs> Kaymak ne arıyor, ne arıyor?
Ne örüyorsun, ne ediyorsun abicim, amcacığım? Haydi bacım gidelim. Kapadokya'da, Nevşehir'de, Kaymaklı'da tam da kuru fasulyenin ekim zamanı. Biz de kuru fasulyeyi ekmeyelim mi? Traktörü sürmeyelim mi? Ee, kuru fasulye sofralarımızın olmazsa olmazı. O zaman ne yapıyoruz? Bol bol kuru fasulye yiyoruz ve kuru fasulyenin faydalarını öğreniyoruz. Haydi o zaman gidelim. Allah şoför Allah ne istiyorsan. Yallah şoför Allah bas gaza dostum.
Yallah ne bekliysen, yallah şoför yallah ne bekliysen, yüreğimde gam ekliysen, hiç Allah'tan korkmuysan, beni yolda bırakıysan, hiç Allah'tan korkmuysan, beni yolda bırakıysan, yallah şoför yallah apar beni, yallah şoför yallah götür beni. Senin aşkın beni kara gözlüm deli edendir. Bana cefa ediyorlar bilmem nedendir. Seni sevdim, seni kara gözlüm deli edendir. Ah, bugün yağmur yağıyor şansıma Nevşehir'de. Böyle bir mis gibi hava var. Canım da sıkıldı. Şöyle otursam mı? Bir çay mı içsem acaba? Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Ay canım da sıkılıyor. Selam.
Selam.
Buyur otur kardeş, otur.
Oturalım.
Selam, nasılsın?
İyiyim Bahar Hanım, siz nasılsınız?
Aa, tanıyor musun beni?
Evet, tanıyorum.
Anam! Ay canım sıkılıyordu. Ne iyi oldu geldin. Çay ısmarlayayım mı sana?
Vallahi ben de. Ismarla Bahar Hanım.
Hadi ya.
Evet.
Ben çağırmadan geldin. Ne kadar güzel. Ya teşekkür ederim. Abi bize iki çay verir misiniz? Gelsin çaylar. Hadi anlat bakalım, ne yapıyordun?
Benim adım Ferdi Bahar Hanım.
Nereden geliyordun?
Kaymaklı'dan geliyorum.
Ne yapıyordun burada?
Geziyordum.
Geziyor muydun?
Evet.
Böyle grand tuvalet mi gezersin?
Evet. Ben her zaman böyle gezerim Bahar Hanım.
Ay çok şıksın Ferdi. E, kaç yaşındasın?
on sekiz yaşındayım.
on sekiz mi?
Evet.
Ay canım benim. Askere daha var iki sene ha?
Askerliği bitirdim Bahar Hanım.
Nasıl bitirdin?
Evet, bitirdim. Nevşehir'e gittim, bir günlük askerlik yaptım.
Bir günlük mü? Ha, ondan mı kına var?
Evet. Evet.
Ha, nasıl on sekiz yaşında oluyor e, askerlik?
Vallahi on sekiz yaşında gidiyormuş Bahar Hanım, biz de gittik.
Artık on sekize mi düştü askerlik?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet Bahar Hanım.
Bir gün mü yaptın?
Evet, bugün yaptık.
Nasıl bir gün oldu?
Tezkereyi bile aldım Bahar Hanım.
Bir günde.
Evet, bir günde.
İyi de şu an askerlik kaç gün, kaç gün? Normal askerlik? Altı ay değil mi? Sen niye bir gün?
Biz, evet, bana torpil geçtiler Bahar Hanım.
Sana torpil mi geçtiler? Ay canım benim ya.
<laughs>
Nerelisin?
Kaymaklıyım.
Tamam.
Ondan sonra ben buralı değilim aslında.
Annem baban nerede?
Annem babam Sofular koyunda.
Onlarla birlikte mi yaşıyorsun?
Onlar, ben halamgilde yaşıyorum birlikte.
Kimde? Halangil'de yaşıyorsun.
Evet, onlar da yaşıyor.
Niye annenin babanın yanında değilsin?
Annem babam beni bıraktı gitti Bahar Hanım.
Nereye gitti?
Şeye, köylerine.
E sen de onların yanına git.
Baba onların yanına gitmek istemiyorum Bahar Hanım ya.
Niye?
İstemiyorum onları ya.
Seni terk mi ettiler?
Evet.
Ay olur mu, anne baba hiç terk eder mi oğlum?
Vallahi ettiler Bahar Hanım.
Hayır, öyle şey düşünme. Sana gel demiyorlar mı?
Geldi yerler da ben gelmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum ya.
Ha, gitmek istemiyorsun.
Evet.
Köyde mi yaşamak istemiyorsun?
Evet. Ben burada yaşamak istiyorum Kaymaklı'da.
Ha.
Kaymaklar beni, Kaymaklıcılar beni seviyor. Bana harçlık verir. Harçlıksız bırakmazlar beni.
Öyle mi?
Kaymaklardan Allah razı olsun. Kaymakları bütün seviyorum. Bütün arkadaşlarımı seviyorum.
Ha.
Onlar, onlar, onlardan Allah razı olsun.
E sen çalışmıyor musun?
Çalışmayan Bahar Hanım.
Çalışsan iyi değil mi Ferdi?
Vallahi çalışsak iyi, iyi de Bahar Hanım. Çalışmak istemiyorum ya. <laughs> Evet.
Onu da mı istemiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Ben kız istiyorum Bahar Hanım.
Evlenmek mi istiyorsun? E çalışmayana da bakayım kız versin Ferdi.
Evet, evlenmek istiyorum.
Ha, hiç olur mu öyle şey? Ha?
Vallahi olur Bahar Hanım. Çalış, evlenince çalışırım.
Ama sen şimdi işini bulacaksın. Düğün yapman lazım. Annenle babanla da küssün. Kim sana düğün yapacak?
Halam gibi yapar Bahar Hanım.
Halam, halanlar seni seviyor mu?
Seviyor tabii. Ben de onları seviyorum.
Ha, sana düğün yaparız diyorlar mı?
Yaparlar. Onlar benim canımın ciğeri olur.
Ay ne güzel. Olsun ama ya anne babasız da olmaz ki bu hayat ya. Özlemiyor musun?
Özlüyorum Bahar Hanım.
En son anneni ne zaman gördün?
En son küçükken gördüm Bahar Hanım annemi.
Kaç yaşında?
Ben o zaman küçüktüm. O zaman gördüm annemi.
Bir daha hiç gelmedi mi yanına?
Hiç gelmedi Bahar Hanım.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye peki?
Küçükken beni bıraktılar gittiler. Annem gel, babam gel.
Kaç kardeşsiniz?
Benim Yasin abim var. O da bakım evinde.
Ha, annen baban sizi terk etti.
Evet Bahar Hanım. Terk etti bizi.
Peki ikisi beraber mi? Şu an haber alıyor musun?
Alamıyorum. Babam şeyde, Antalya'da. Antalya'ya gitti babam.
Ee,
Babam Antalya'da çalışıyor otelde.
annen
Annem de evlendi gitti.
kimle evlendi?
Şarjı yerine. Yabancı adamla. Ondan evlendi gitti yani Bahar Hanım.
Nereye gitti?
Soflar koyuna gitti. Ben söyledim sana, Soflar koyuna gitti diye.
Ha. Peki annen seni hiç aramadı mı?
Hiç aramadı Bahar Hanım.
E sen aradın mı?
Ara, ben hiç aramadım onu. O ben o ben ben, ben onu aradım da.
Niye?
Annemi annemi çok sevdim.
Hı.
Çünkü annemi görünce ağlayacağım ya.
E annenin yanına gidelim. Ha?
Ben götüreyim seni annene. Ha? Barıştırayım mı sizi?
Ben zaten barışık da Bahar Hanım.
O mu seni istemiyor?
Evet, o beni istemiyor.
Niye istemiyor?
Bilmiyorum.
O evlendiği adam mı istemiyor seni?
Evet, evlendi adam istemiyor beni.
En son anneni ne zaman gördün?
En son annemi hiç görmedim Bahar Hanım.
Hiç hatırlamıyor musun anneni?
Hiç hatırlamıyorum.
Numarası var mı sende?
Numarası yok bende, telefonda yok.
Niye yok? Ya anneni aramadın mı hiç?
Hiç aramadım.
E biz bulalım anneni. İster misin?
Nerede bulacaksın Bahar Hanım?
Numarasından buluruz, isminden, soy isminden. İstiyor musun sen? Bulmak istiyor musun?
Ben Şaziye annemi istiyorum Bahar Hanım. O benim, evet o benim öz annem.
Senin öz annen değil mi?
Gerçek annem yani.
Peki buradan belki seni görür, adresini de bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun.
Hiç bilmiyorum adresini.
Ama Sofular Köyü'nde dedin.
Evet, Soflar Koyun'da ama Soflar Koyun'da. Buraya gel gelmek istemiyor benim annem. Ben onu görmek istiyorum da benim annem buraya gelmek istemiyor.
Ya kocası var diye öyle mi?
Evet.
Ama sen ilk önce dedin ki annem babam beni e, burada yaşamamı iste- istemiyor dedin.
Evet, istemiyorlar. Ben yaşamak istemiyorum onların yanında.
O seni istemiyor mu? Anlamadım ki.
O beni beni istemiyor Bahar Hanım. Ben halamgilde kalmak istiyorum. Ben yani halamgilde memnunum. Ben halamgili seviyorum yani Bahar Hanım.
Peki annenle görüşmek istiyor musun?
İstemiyorum ya Bahar Hanım.
Niye?
Yok, istemiyorum.
Ya anne gibi yar olur mu?
İstemiyorum Bahar Hanım.
Öyle deme ya. Peki numarasını bulalım mı? Gidelim mi yanına?
Numarayı
Ben bulurum. Sen tamam dersen ben bulurum.
tamam Bahar Hanım.
Gerçekten mi?
Evet.
Annenin adı ne? Şaziye mi?
Evet Şaziye.
Buradan annene seslensene, belki seni özlemiştir, arar seni bulur. Hadi bu kameraya söyle Ferdi.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Beni beni görmeye gelir misin Kaymaklı'ya? Vallahi beni görmeye gelmezsen burada ağlamak istiyorum ben.
Anne bana ulaş de ne olur de. Senden haber alamıyorum de. Ne oldu? Ne oldu Ferdi?
Bir şey olmadı Bahar Hanım.
Peki abin nerede?
Abim şeyde, yurtta bakım evinde.
Ya kaç yaşında ki?
O küçükken Yasin abi arabalara kopuyordu. O küçükken bir bakım evine verdik biz onu.
Yaşı şimdi fazla olmuştur.
Evet büyük o. Benden büyük Yasin abim.
E, e, yurt kabul etmez ki on sekiz yaşından büyüğü.
Vallahi etti bile.
Ha?
Etti bile Bahar Hanım. Çok güzel.
Hasta mı?
Evet hasta.
Neyi var?
Arabalara kopuyordu ya.
Efendim?
Arabalara kopuyordu.
O ne demek?
Araba yani. Hani kaynaklı araba, arabalar var ya. Onun ardına kopuyordu. Pis suyu içiyordu.
Ha.
Yerden görünce pis suyu içiyordu yani Bahar Hanım.
Yani ruh sağlığı hastalıkları mı var?
Evet. Hastalıkları var.
Akıl hastalıkları.
Evet. Akıl hastalıkları var. Yani pis suları içiyordu.
Canım benim. Peki sağlığı nasıl, haber alıyor musun?
Sağlığı güzel Bahar Hanım ya. Onun
Nerede?
ta uzak yerde, bakım evinde. Ta uçaktan gideceğiz oraya.
Peki sen arıyor musun abini?
Arıyorum da Bahar Hanım çok kötü ağlıyorum abime. Uğramda koruyorum. Halama diyorum. Hala Yasin abimi uğramda gördüm dedi.
Hı hı.
Ağladım çünkü halamın yanında. Niye ağlıyorsun dedi. Yasin abimi özledim hala dedim.
Rüyaların çıkar mı?
Çıkart abi.
Hiç oldu mu böyle şeyler?
Mehmet Aksu'yu Mehmet Aksu'yu uğramda kurtardım işte Bahar Hanım.
Nasıl?
Mehmet Aksu tırdan gidiyor Bahar Hanım.
Rüyanda.
Evet uğramda.
E
Ben Mehmet abim, ben uğramda vurdum Mehmet abi. Mehmet abi dedim kalk Mehmet abi kaza yapacaksın dedim. Tam Şalaman'ın orada Mehmet abi kaza yapacaktı. Ben uyandırdım o adamı. Ben o adamı uyandırmasaydım o adam ölüme gidecekti.
nasıl uyandırdın? Telefonla mı?
Yok uğramda uyandırdım.
Uğra, Uğra, yani Uğra uyandırdı Mehmet abimi. Ben uyandırdım yani Mehmet abimi.
Ha, demek ki o tırın başındaydı.
Yok, tam gidiyordu Bahar Hanım'ı. Ben Mehmet abim tırın içinde uyuyakalmış. Bir baktım Mehmet abim uyuyor gidiyor. Bak Mehmet abi kaza yapacağım dedim. Bir sıçradı Bahar Hanım, nereye gideceğini şaşırdı. Sağa sola baktı, hiç kimse yok.
Sen de arabada mıydın?
Evet, ben arabadaydım. Ben Mehmet abimi uyandırdım. Ben yoktum o zaman yanında. Ben uyandırdım, ben gittim.
Rüyanda.
Evet, uğramda.
Peki sen o Mehmet abi sonra aradın mı?
O beni aradı.
Ne dedi?
Mehmet abi Ferdi, ben ince Mehmet abi dedim, yukarı kahve var.
Ha?
Mehmet abi seni ölümden nasıl kurtardım ama dedim. Çay kahveyi bıraktı Bahar Hanım. Hemen çay, şi takım hepsi almaya gittiler bana.
Gerçekten mi?
Evet. O kadar beni severler ki Bahar Hanım.
Ay canım benim.
Yani benim kalbim temiz Bahar Hanım.
Canım benim ya.
<laughs>
Peki başka bir oldu mu böyle şeyler başına geldi mi?
Bir de Bilal abim var. <clears throat> Zabıta.
Ha? Ha?
Onun cüzdanı da buldum.
Nereden buldun?
Şey, elmanın ağacın altında. Bilal abi dedim, e, paran olduğu yerde duruyor dedim. Git oraya bak dedim. Parası olduğu yerde durur Bahar Hanım. Hiç kimse ellememiş, parası olduğu yerde durur. Bakar ki gider ki orada parası durur.
Sen rüyanda mı gördün?
Evet, uğramda gördüm.
O cüzdanını kaybetmişti. Sen de rüyanda gördün.
Evet. Evet.
Ağacın altında dedin.
Evet Bahar Hanım.
O da gitti buldu orada.
Evet. <laughs>
Ay, ee? Peki o sana aldı mı hediye?
Yani aldı tabi. Beni sever yani.
Ay, canım benim ya.
Harçlıksız bırakmazlar beni.
Canım benim ya. Peki başka var mı rüya?
Bir de belediye başkanımızı gördüm.
Rüyanda.
Evet, Harun, Harun başkanımızı.
Nasıl gördün?
Harun başkana dedim. Belediyede şey, Antalya'da kaza yapmış Harun başkanım.
Ee,
Ben Harun başkana dedim Bahar Hanım. Başkanım geçmiş olsun dedim. Sağ ol dedi. Bir yerinizde bir şey var mı başkanım dedim. Yok dedi. Takım elbiseyi zaten Harun Çekici, şey başkanım aldı bunu, Harun Çekiç.
tamam.
Ondan sonra başkanım bana dedi, Ferdi istediğim işi var mı dedi. Bana
Peki ne olmuş? Sen onu da mı rüyanda gördün?
onu ben uğramda görmedim Bahar Hanım.
Nasıl oldu peki?
Yani bizim bir de Antalya'da Umut var.
Ha?
Benim kardeş üvey. <clears throat> O, o görmüş. Harun Çekici kaza yapmış dedi. Bir baktım Harun Çekici kaza gerçekten kaza yapmış. <laughs>
Rüyanda o ka- üvey kardeşinle konuştun.
Evet. <laughs> Üvey kardeşimle konuştum.
Üvey kardeşin sana kaza yapmış dedi. Sen de tuttun belediye başkanını uyandıktan sonra aradın. Bir kaza mı yaptınız dedi.
Evet. <laughs> Bir arada kaza yapmış Harun Çekici o zaman.
Sen rüyanda gördüğün gün o da kaza yapmış.
Evet.
Ay ben senden korktum vallahi. Beni de rüyanda göreceksin şimdi. Beni de rüyanda görürsen ara, tamam mı?
Tamam arayayım.
Peki telefonu var mı?
Yok.
Telefonun yok mu?
Evet yok.
E nasıl ulaşacaksın bana?
Vallahi telefonum yok Bahar Hanım.
Senin için ne okuyayım?
Mektup yazarımı biliyor musunuz Bahar Hanım? Mektup yazarım, mektup yazarım.
Ha, Karadeniz türküsü.
Evet.
Bilirim, söyleyeyim mi?
Söyle Bahar Hanım.
Hadi söyleyelim. Ay doğar gecelere, daldım, düşüncelere.
Daldım düşüncelere.
Ay doğar gecelere,
Ay dolar gecelere, daldım düşüncelere.
daldım, düşüncelere. Yarimi eller aldı, ben kaldım, köşelere.
Ben kaldım köşelerde.
Yarimi eller aldı, ben kaldım,
Yarim Ben kaldım köşelerde.
Mektup, yazarım mektup, ciğerimi, pullama.
Mektup yazarım, ciğerimi pullama.
Ben yazarken, ağlarım, sen, okurken ağlama.
yazarken ağladım, Sen okurken ağlamadım.
Mektup, yazarım mektup, içerimi, dağlama.
Mektup İçerimi ağlama.
Ben yazarken ağlarım, sen, okurken ağlama.
Ben yazarken Sen okurken ağlamadım.
Antep'ten ötedir, Maraş'ın yolu.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu.
Antep'ten ötedir
Antep'ten ötedir Maraş'ın Ne oldu kardeş ne oldu?
Maraş'ın yolu.
Darda mı kaldın? Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Ne oldu kardeş ne oldu? Darda mı kaldın?
Allah darda bırakmasın inşallah.
Ne oldu kardeş ne oldu? Darda mı kaldın?
Canım, Rabbim seni hiç darda bırakmasın inşallah.
Amin.
Ben her zaman yanındayım, tamam mı?
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.